Devi,
20. yüzyılın Türkiye ve dünya edebiyatının en büyük isimlerinden birisi.
şiir duygusunu yaşanmışın tadıyla birleştiren büyük usta.
O Güneydoğu'da kaçakçılarla yaptığı bir röportajlar var. Gerçekten yani hayatını riske atıyor.
Eleştiricisi.
Tarihinin en büyük kara lekesidir bu.
Yaşarken herkesin yanında oldu.
Yaşar Kemal Anadolu'nun bizzat kendisidir.
Yaşar Kemal benim için Türkiye, Anadolu.
Faik'in dediği gibi Türklerin en Kürdü, Kürtlerin en Türk'ü. Tanesi Yaşar Kemal. Altında kalan binlerce köylüyle şehir merkezine yürüdü. O günden sonra da başı beladan eksik olmadı. Artık polisin takibindeydi. Komünistlik suçlamasıyla gözaltına alındı. Ardından hapis geldi.
Mapushane içinde üç ağaç incir. Kolumda kelepçe anam, boynumda zincir. Oy zulüm zulüm, başımda zulüm. Nedir bu halim? Ben bir kavga adamıyım Çukurova'da. Bir kavgayı sanıyorum ki benim kişiliğimde sembolleşmesini gördüler kavganın. Ve gerçekten bana güvendiler bu yürüyüşü yaparken bu köylüler.
Cezaevinden çıktıktan sonra başının dertten kurtulmayacağını, rahat nefes alamayacağını anladı. O günlerde yayınlandı. Köylüleri ezen ağaya baş kaldıran ve sonunda o ağayı öldürüp toprakları köylülere dağıtan İnce Mehmet. Roman yazı dizisi olarak ilk önce gazetede yayınlandı. Ancak politik olarak farklı düşündüğü için yazılarına son verildi. Yapamaması romancılığının önünü açtı. İnce Mehmet ise çoktan efsane olmuştu. Toros dağlarından inen o kahramanın daha iyi bir düzen ve eşitlik talebi herkesi mest ediyordu. Başka bir yazar vardı artık. Romancılıkta da başka bir çıta. Romanlar peş peşe geldi.
Orta Direk, Yer Demir Gök Bakır, Ölmez Otu, Demirciler Çarşısı Cinayeti, Ağrı Dağı Efsanesi, Bin Boğalar Efsanesi, Fırat Suyu Kan Akıyor Baksana ve Karıncanın Su İçtiği. Aslında hep Çukurova oldu. Çukurova insanı. Beni mecbur insanlar ilgilendiriyor dedi ya olan. Çeltik tarlalarında sıtmaya yakalanan köylü, mevsimlik işçi, zorunlu iskan mağduru.
Kökünden çıkmış birisinin Anadolu'ya bakışı aynı olamaz tabii. Öbürü ne olursa olsun biraz egzotik kaldı. Bununla Anadolu'yu anlatamıyorsunuz. Biraz romantik kalıyor. İşte gezsen Anadolu'yu ya da orada bir köy var uzaktaya dönüşüyor. Ama bu Anadolu'nun hakiki acısını anlatan insanlar Yaşar Kemal gibi oradan çıktılar.
O kahramanları olağanüstü bir şekilde buluşturdu. Yeri geldiğinde gerçeğin ötesine geçti o kahramanlar.